İnsanın içine acıtan, tamamını izledikten sonra da bayağı ağır konuşturan bir görüntü gelecek ekranlarınıza. Görüntüde şunlar var. Evladına istediği ayakkabıyı alamadığı için merdivenlerden itilen bir anne. Perişan halde, gözyaşlarına boğulmuş bir anne. Ve annesinden af dilemeyi geçtik. Tepki gösterenlere bile öfke saçan bir evlat. <laughs> Doğurdu, büyüttü. Emeklerinin karşılığını bir mağazada böyle aldı. <laughs> Anne ile kızı bir ayakkabı mağazasındaydı. İddiaya göre kız bir ayakkabı beğenmişti ama istediği olmadı. <laughs> Tamam ablam sakin ol. Sakin ol ablacığım. Gözü o kadar döndü ki parası var mı diye bile düşünmedi. Annesini önce darp etti sonra da merdivenden itti. O yerde acı içinde kıvranırken bile öfkeliydi. Tamam mı? Tamam mı? Ne yapıyorsun? Sen niye bağırıyorsun ne? ya? Gerizekalı mısın sen? Sakin ol. Tamam ablam sakin ol. Evladı haksızken, haklı çıkmaya çabalarken anne hiç sesini çıkarmadı. O susarken mağazadakilerin sabrı taştı. Çık sen, sen çık diyorum yukarı beni, şey anlamıyor musun? ne yapıyorsun sen ne yapıyorsun beni anlamıyor musun? Anlamıyor musun ya? Ya, ya bir insan annesini ya? döver mi kardeşim sen nasıl bir <laughs> <nasıl gülüyor> ya? ya? Allah çarpsın seni yanıltırım bak ha. Kayıt burada bitti. Anneyle kızı evine döndü. Nankör evlat. Neden yaptın sorusunu gözüm döndü diye yanıtladı. Ne bağırıyorsunuz? Ne bağırıyorsunuz? Sen niye bağırıyorsun? Ben. Sen. Ben. Sen.